Herkese selamlar kıymetli hocalarım. Bir diğer DHBT çıkmış soru analiziyle birlikteyiz. Tefsir tarihi ve usulü, Kur'an-ı Kerim muhtevasına dair soruları başlık halinde göreceğiz. Amacımız size bir zihin atlası, ÖSYM'nin nerelere dikkat çektiğini, nerelere daha çok yoğunlukla baktığımıza dair ipuçları sunmaktır bu videoda. Şimdi 2014, 2016 ve 2018'de DHBT 1'de her zaman ortak sorular gelmişti. Bu ortak sorulardan ilki cem ve istinsah kavramı. Bu kavram neyle ilgiliydi? Bilginiz var mı? Fikriniz var mı? Eğer yoksa eksiğiniz var demektir. Biliyorsunuz ki Hazreti Ebubekir döneminde farklı materyaller üzerine yazılmış Kur'an'ın bir araya getirilmesi ve bir mushaf haline getirilmesi döneminden bahsediyoruz. Cem ve istinsah dönemini. ÖSYM bunu sormuştu sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorduğu kavram secavent kavramıydı. Burada bazı Kur'an ayetlerinde bir cümlenin anlamının bittiğini ve başka bir cümleye geçildiğini belirtmek üzere kelimenin üst kısmına durak işareti konulması soruldu. Buna ne denir diye sorulmuştu. Secavent kavramını sordular. Bununla birlikte şıklarda geçen kavramlara dikkat ediniz sevgili arkadaşlar. Bir diğer soru neydi? Tecvid kuralı, herhangi bir tecvid kuralı, bunları biliyorsunuz zaten. Çok değinmeye gerek yok. Kur'an'ın isim ve sıfatları soru olarak geldi. Yapabileceğiniz bir soruydu arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin özellikle tefsir tarihi ve usulünde kavramsal düzeyde çokça soru sorduğunu biliyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir örnek veriyor. Hasene ve seyyiye kavramları. Bu kavramların zıt olduğunu biliyoruz. Hasene iyilik, seyyiye kötülük. Bu tarz kavramlarda, Kur'an'da geçen bu tarz kavramları, zıtlıkla ilişkilendirebileceğimiz kavramları şıklara koyuyor ve hangisi bunun benzeri bir kavram değildir diye sormuştu. Tağut ve Bel'am zıt kavramlar değildi sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Soru yorum olarak Kur'an'a dair bir yorum sorusu soruldu. Bunu çözebilirsiniz rahatlıkla. Çok da sizi zorlayacak bir soru değildi sevgili arkadaşlar. Bir diğer soru arkadaşlar, Mekki surelerin genel özellikleri arasında yer almaz diye bir soru geldi. Yani Mekki ve Medeni sureleri bilmeniz gerekiyor. Rivayet tefsirinin özellikleri soru yorum tarzında geldi. Rivayet ve dirayet tefsirlerinin özelliklerine bakmanız gerekiyor. Teşri ve tedric kavramı yine karşımıza geliyor. Hazreti Ayşe'den bir rivayetle sevgili arkadaşlar, Kur'an'da ilk inen surelerin yapısına dair Ve içki ayetlerinin, zina ayetlerinin hangi aşamalardan geçerek Müslümanların hayatına geldiğini, Müslümanları tedrici bir usulle terbiye ettiğinden bahsediyor. Bu duruma, bu yönteme karşılık gelen iki kavram teşri ve tecrid idi. Bu kavramları bu şekilde sordu ÖSYM. Kavramlara her zaman dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bir diğeri Kur'an ilimlerinden lafız anlam ilişkileri. Zaten ÖSYM tefsir, Kur'an-ı Kerim ve muhtevası bölümünde bu kavramları, Kur'an ilimlerini sıkça sıkça soruluyor arkadaşlar. Ve bir diğeri arkadaşlar dirayet tefsiri. Dikkat edin, burada rivayet var, burada dirayet var. Devam ediyoruz. Tevkifi kavramını hem ÖABT'de hem DHBT'de çokça sorduğu bir kavramdır. Bu kavramı bilmiyorsanız mesela çalışmalarınızda şu ana kadar bu kavramı adeta ilk defa duymuş gibiyseniz ciddi manada eksikleriniz var arkadaşlar. Tevkifi kavramı ayetlerin tertibiyle ilgili bir meseledir. Kur'an'da yer alan surelerin ve ayetlerin vahiy ile, yani Hz. Muhammed tarafından belirtildiğine dair bir kavramdır. Yani Kur'an'da yer alan arkadaşlar surenin nereye konulacağına dair Cebrail aleyhisselam aracılığıyla peygamber eliyle yerlerinin belirtilmesi bu işlemin tevkifi olduğu anlamına geliyordu. Yani bir Kur'an-ı Kerim muhtevası tefsir usulü çalışıyorsanız bu kavramı mutlaka ve mutlaka bilmiş olmanız gerekiyor. Şu ana kadar bu kavramla ilgili bir bilginiz yoksa ciddi manada eksiğiniz var demektir sevgili hocalarım. Devam edelim. Tabiun dönemi tefsir faaliyeti özelliklerine bakınız. Cem ve istinsah dönemi, tabiun dönemi, tebe-i tabiin dönemi, tefsir dönemi özelliklerine dikkat etmeniz gerekiyor. Mefhum kavramı yine karşımıza geldi, soruldu. Dikkat edin, kavramlar soruluyor. Bir ayet bağlamında geniş bir paragrafla birlikte bu kavram soruldu. Bununla birlikte slaytın sonunda vereceğim kavramlara da dikkat ediniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir diğeri aynı tabi Mehmet Efendi DHBT lisans düzeyinde artık detay bir soru olarak karşımıza geliyor. Osmanlı döneminde az sayıda tefsir tercümesinin yapıldığı bir dönemde Tercümetü Tıbyan fi Tefsirul Kur'an eserinin yazarı olarak soruldu. Hakikaten detay bir soruydu. Bu tarz sorular gelmektedir. Bu tarz sorular eleyici sorular olarak karşımıza gelebilmektedir. Yine bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hazreti Lokman'ın öğütleri basit düzeyde bir soru. 2016 DHBT 1'de sorulmuş bir soru. Çözebileceğiniz bir soru şekliydi arkadaşlar. Kur'an'da ehli kitaba emredilmeyen ibadetler, yani Kur'an kültürünüzün ölçülmesi, Kur'an'ın içeriğine, Kur'an'ın muhtevasına hakim olup olmayışınızı ölçen güzel, kaliteli bir soru olarak karşımıza geldi. Kur'an'da ehli kitaba emredilmeyen ibadet, hac ibadetiydi cevap arkadaşlar.
Bir diğer soru arkadaşlar. Kur'an'da ismi sure adı olarak geçmez. Kim? Yani Kur'an'da ismi geçiyor ama sure adı olarak geçmiyor. Bu da farklı bir içerik, farklı bir muhteva olarak geçiyor. Hangisinin ismi sure adı olarak geçmiyor? Cevap Hazreti Lut idi sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Tevkifi yine çıktı. Dikkat ediniz. Ve Tekasür suresinin içeriği çıktı. DBT'ye baktığımızda arkadaşlar daha çok kısa surelerin içeriklerini sormuşlar. Bunlara dikkat ediniz. Yine mücmel mübeyyen kavramları çıktı. Bunlara dikkat. Bu kavramlar hakikaten çok çok önemli. Zaten ÖSYM, DBT'de de ÖABT'de de döne döne bu ve benzeri kavramları soruyor arkadaşlar. Mücmel mübeyyen, mübhevatul Kur'an, icazul Kur'an, nasih mensuh, garibul Kur'an, bu kavramları slaytın sonunda vereceğim. Bunlara dikkat ediniz lütfen. Bir diğeri soru yorum tarzında Kur'an kıssalarına dair bir soru geldi. Çözebileceğiniz düzeyde bir soruydu. Çağdaş dönem tefsir ekolleri yine ÖSYM'nin bundan sonraki yıllarda da sorduğu sorular arasında tefsir ekolleri ve mezhebi tefsir ekolleri, işali tefsir ekolleri gibi gibi ekoller farklı şekillerde soru olarak karşımıza geliyor. İsrailiyatın tefsirlere giriş nedenleri soruldu. Bu konuya da bakınız AF kitaplarından. Mübhematul Kur'an kavramı soruldu. Kur'an ilimlerinden mücmel, mübeyyen, lafız olarak baktığımızda bu ilimlerin, bu disiplinlere bakınız. Bunlar çok önemli konular. Yani özellikle bu kavramlara mutlaka ve mutlaka bakmanız gerekiyor. Bunları içselleştirmeniz gerekiyor. Mecazul Kur'an, İcazul Kur'an, mesela bunları birbirinden ayırt etmeniz gerekiyor. Müşkilül Kur'an, Müteşabihul Kur'an gibi gibi kavramlar burada mutlaka bilmeniz gereken kavramlar sevgili hocalarım. Tefsir türlerinden yine mezhebi tefsir soru olarak geldi. Vücuh ve nezair, bu kavramlar yine Kur'an ilimleriyle ilgili çok önemli kavramlar. Bunları bilmeniz gerekiyor. Sebebi nüzullar soru yorum tarzında bir şekilde geldi. Çözebileceğiniz bir soruydu. Maturidi'nin Tevilatül Kur'an'ının özellikleri soruldu. Bir dirayet tefsiri olarak önemlidir arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin ÖABT'de de DBT'de de sorduğu sorulardır. Dikkat ediniz, DBT lisans düzeyine hazırlanıyorsanız artık burada detay sorular karşımıza geliyor. Aynı Tabi Mehmet Efendi, Tevilat-ı Kur'an lisans düzeyinde artık bu sorular biraz daha bilgi gerektiren detay sorular olarak karşımıza geliyor. Kur'an'da helak olan kavimler soruldu sevgili arkadaşlar. Bunlar bizim DBT 1'de herkesi ilgilendiren sorulardır arkadaşlar. Kur'an'da helak olan kavimler Mesela Meymene diye bir şık kavram, bir kavim ismi koymuşlar. Halbuki Meymene bir kavim değildi. Burada Ashabul Meymene diye Beled suresinde geçen kavram bir kabile ismi değildi. Kavim ismi değildi arkadaşlar. Hazreti Zeyd soruldu. Yine Kur'an'da ismi geçen bir kişi olarak aşağıdakilerden hangisidir diye soruldu. Bir paragrafta açıklama yapılarak soru düzeyinde geldi sevgili arkadaşlar. Bir diğer soru tecvid kaidesi, bilindik şeyler. Felak ve Nas surelerin muhtevası soruldu. Yine tevkifi soruldu. Dikkat edin arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi ÖSYM'nin her zaman vazgeçilmezleri vardır. Bunlar çıkmadı, çıktı bir daha sorulmaz diye bir mantıkla hareket etmeyin. Yine Kur'an ilimlerinden Garibul Kur'an soruldu. Soru yorum tarzında Tebe-i Tabi'in döneminin özellikleri soruldu. Tabi'in dönemi, Cem ve İstinsah dönemi, Tebe-i Tabi'in dönemi özellikleri. Bunlar yine farklı bir formatta soru olarak gelebilir. Bunlara dikkat ediniz. Maturidi'nin Tevilatul Kur'an'ı soruldu. Dikkat edin, burada Tevilatul Kur'an'ın özelliklerini sordular. Burada yine geldiğimizde 2018'de Maturidi'nin Tevilatul Kur'an'ını sordular. Yani ÖSYM sorduğunu bir daha soruyor arkadaşlar. Devam edelim. Aksamul Kur'an. Bunu yine Kur'an ilimlerinden, Kur'an'daki yemin ifadelerini işleyen bir ilimdir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yine İş'ari tefsir ekolü anlamında tefsir türleri ve tefsir ekolleri bağlamında bilmeniz gereken bir kavramdır sevgili arkadaşlar. Ve İbn Kesir'in Tefsirül Kur'an-ı Azim'i soruldu. Bir diğeri Müşkilül Kur'an, nasih ve mensuh meselesi soruldu. Kur'an ilimleri. Tedvin dönemi alimleri yine soruldu arkadaşlar. Umum ve husus kavramı soruldu. Bunda da dikkat etmeniz gereken, özellikle birbirinden ayırt etmeniz gereken şu kavramlar çok çok önemli. Mesela mücmel mübeyyen, mübhematul Kur'an, vücuh ve nezair, Garibul Kur'an, Aksamul Kur'an, Müşkilül Kur'an, umum ve husus gibi kavramları, ilimleri, Kur'an ilimlerini mutlaka birbirinden ayırt edecek düzeyde bilmeniz gerekiyor. Kur'an'ın lafzına, Kur'an'ın manasına dair ilimleri bilmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Genel çerçeve böyle ve yine ÖSYM genel çerçeveyi bu şekilde çizerek size sorular soracaktır. Buna göre hem buradaki kavramlara odaklanmanız gerekiyor. Aynı zamanda şıklarda geçen kavramlara göz atmanız gerekiyor. Bunlara yoğunlaşmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.